Hakkıyla tapıldığına iman eden Allah yücedir. Ya Allah, Allah yücedir. Ya Allah, Allah'a iman eden hakkıyla tapıldığına iman eden. Mümin onun kelamı dil ile olmadığına, onun kelamı ses ve harf ile olmadığına, onun hayatı ruh, kan ve ete bağlı olmadığına, onun hayatının başlangıcı ve sonu olmadığına, her şey onun isteğiyle olduğuna, onun isteği kesinlikle değişmediğine, istediği olup istemediği ise olmadığına, onun sıfatları yaratıklarınkine benzemediğine iman eder, iman eder, iman, iman, iman eder. Allah yücedir. Ya Allah, Allah yücedir. Ya Allah, Allah'a iman eden hakkıyla tapıldığına iman eden Allah yücedir. Ya Allah, Allah yücedir. Ya Allah, Allah'a iman eden hakkıyla tapıldığına iman eden.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Değerli kardeşlerim, gününüzün bu vakti hayırlı bereketli olsun. Yüce Rabbim taatlerinizi, ibadetlerinizi kabul eylesin. Şimdiden hayırlı iftarlar diliyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Alemlerin Rabbi olan, her şeyi yoktan var eden ve yaratmış olduğu hiçbir şeye muhtaç olmayan, ancak ve ancak övülmeye layık Yüce Rabbimiz Allah Subhanahu Tebareke ve Teala'ya hamd, Rasullerin en şereflisi, yaratılmışların en hayırlısı ve faziletlisi, peygamberlerin sonuncusu ve seyyidi, Peygamber Efendimiz Muhammed'e, âline, temiz ve pak olan ashabına salat ve selam olsun. Niyetlerimizi unutmayalım. Allahu Teala'nın rızasını kazanmak üzere kalplerimizde halisane bir niyetimiz hazır bulunsun. Evvela kendime ve daha sonra sizlere Allahu Teala'ya karşı takvalı olmayı, bütün farzları yerine getirip haramlardan da sakınmayı tavsiye ediyorum kardeşlerim.
Dün geçmiş olsun dileklerimi ileten kardeşlerimden de Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum kendilerine. Allahu Teala bizlere sağlık, sıhhat, afiyet versin. Sizlere de aynı şekilde taatlerde, ibadetlerde güçlü bir bedene sahip olmayı Yüce Rabbim bizlere nasip eylesin. Evet, bugün inşallah dünkü yapamadığımız konuyu yapacağız. Sapık fırkalardan uyarımıza devam ediyoruz. <coughs> Allahu Teala Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor mana olarak: ümmetlerin içerisinde en hayırlı ümmet Peygamber Efendimiz Muhammed'in ümmetidir. Onlar iyiliği emreder, kötülüğü de nehyeder ve Allahu Teala'ya inanır, iman eder hakkıyla değerli kardeşlerim. İşte bundan dolayı övülmüş, methedilmiş bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin içerisinde bu ameli yapan kişiler değerli kardeşlerim. Ve Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bakın bu hadis-i şerifi dikkatli bir şekilde dinleyelim. Ne mesaj veriliyor doğru bir şekilde anlayalım. Efendimiz mana olarak buyuruyor ki hadis-i şerifinde, ne zamana kadar facirin yani fasığın yani o büyük günahkarın hakkında konuşmaya korkacaksınız? Yaptıklarını insanlara anlatınız ki ondan sakınsınlar. Yani bakın, büyük günahkar olanların, insanlara şerli dokunan insanların, küfür işleyenlerin, insanları küfre, dalalete davet edenlerin, bu davetçilerin ne zamana kadar hakkında konuşmaya korkacaksınız? Yani onlar hakkında söyleyin, insanlar bilsinler, onları tanısınlar ki itikatlarını, inançlarını koruyabilsinler değerli kardeşlerim. Dolayısıyla bu hadis-i şerif yerinde bir hadis-i şeriftir. Bakın, bu az önce zikrettiğimiz ayeti kerime ve hadis-i şerife dayanarak dalalet ve sapıklık üzerinde olan bazı insanların yaptıklarını zikrederek Müslümanları bunlara karşı uyarıyoruz. Bunu üzerimize bir vazife olarak biliyoruz. Bu sapık insanlardan bazıları da bugünkü konuşacağımız kimdir? Abdullah Dağıstani ve talebesi Nazım Kıbrisi'dir. Abdullah Dağıstani, bakın Vasiyet Mürşid Ez-Zaman ve Gavsul Enam isimli kitabının 9. sayfasında bu kitabı da Nazım Kıbrisi Arapçaya çevirmiş ve dağıtılmasına vesile olmuştur. Şöyle diyor: hocanın vermiş olduğu herhangi bir emre itiraz etmek caiz değildir diyor. Yani hocan sana ne emri verirse versin, emrin iyi mi, kötü mü, haram mı, helal mi, dine uygun mu, değil mi olduğu sorgulanmaz. Emre uymak, ona itaat etmek, itaat etmelisin ve itiraz etmek caiz değildir diyor. Bu batıl olan söz şuna işaret ediyor kardeşlerim. Hocanın vermiş olduğu Hocanın vermiş olduğu emir iyi olsun, kötü olsun itiraz etmeden yerine getirilecek. Bakın Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor mana olarak? Günah işleyen birine günahlarında itaat edilmez. Günaha davet eden kimseye günahında itaat edilmez. Bakın Dağıstani aynı kitabın 11. sayfasında şöyle diyor. Evliyaların kerametleri erkeklerin aybaşı halidir. Bakın bu yakıştırmayı yapıyor. Bunu ne için söylüyor? Kendi müritleri yani talebeleri, ona uyan, ona tabi olanlar ondan, kendisinden keramet isteyince bunu söyleyerek onları kandırmak için. Yani nasıl kadının aybaşı hali dışarıdan görünmeyen bir şey, sadece onu kendisi bilir. İşte diyor ki evliyaların kerametleri aybaşı hali gibidir. Yani görünmez. Aynı sayfada şöyle devam ediyor. Bakın, Nakşibendi tarikatlarının zatları her ne kadar olursa olsun, hatta ölüme kadar işkence dahi görseler kerametlerini izhar etmezler, göstermezler. Çünkü evliyaların kerametleri aybaşı haldir diyor. Dağıstan'ın bu sözleri doğru değildir kardeşlerim. Batıldır. Çünkü Nakşibendi tarikat zatlarının kerametleri meşhurdur ve örnekleri çoktur. Ve bu tarikatlar da hak tabii ki. Yanlış da anlaşılmasın. Nakşibendi tarikat olsun, Rıfai tarikat olsun, Kadiri tarikat olsun. Daha birçok tarikatlar var. Tarikatlar haktır. Bunu bilmek de gerekli ama ne yapıyor bu? Nakşibendi tarikatına da mensup olduğunu söylüyor bunlar zaten. Dağıstani ile talebesi Nazım Kıbrisi. Diyorlar ki Nakşibendi tarikat zatlarının kerametleri aybaşı hali gibidir. Bunları göstermezler. Bakın Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de keramet ile aybaşı halini ayırt etmiştir. Allahu Teala Fussilet suresi 35. ayeti kerimesinde mana olarak şöyle buyuruyor. Buna ancak sabredenler kavuşturulur. Buna ancak hayırdan büyük nasibi olan kimse kavuşturulur. Neye? Keramete. Bu ayete göre keramet çok iyi ve hayırlı bir şeydir. Ama bakın aybaşı hali hakkında ise yine Yüce Rabbimiz Allahu Teala El-Bakara suresi 222. ayeti kerimesinde Peygamber Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem hitap ederek şöyle buyuruyor. Mana olarak de ki yani sana kadınların halinden, aybaşı halinden soruyorlar. De ki o aybaşı hali bir eziyettir. Bak ezadır bu, eziyettir. Dolayısıyla kerameti aybaşından ayırt ediyor Yüce Rabbimiz. Kerametin iyi bir şey olduğunu, sabredenlerin kavuşacağını, ancak hayır üzerinde sabit olanların, hayırdan büyük nasibi olanların kavuşacağı bildiriliyor ayet-i kerimede keramete. Ama aybaşı halinin eziyet olduğunu, bir sıkıntı verdiğini yine Yüce Rabbimiz bildiriyor. Bakın Aynı kitabın 12. sayfasında şöyle diyor. Kafir bir kimse, bakın bu söze dikkat edin, iyice dinleyin. Kafir bir kimse hayatında bir kez dahi olsa El-Fatiha suresini okursa Allah'ın merhametine ermeden bu dünyadan gitmeyecektir. Çünkü diyor Allah indinde kafir, mümin, Müslüman ve fasık arasında bir fark yoktur diyor. Yani takvalı olanla günahkar olan Müslümanı aynı tutuyor. Müslüman ile kafiri aynı tutuyor. Bakın aynı kitabın 14. sayfasında da şöyle diyor. Her kim El-İnşirah suresini veya bu surenin 5 ve 6. ayeti kerimelerini okursa فَاِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. Bu ayeti kerimeler, yani her zorluktan sonra bir rahatlık vardır. Şüphesiz ki her zorluktan sonra bir rahatlık vardır. Bu ayetleri okursa diyor muhakkak ki büyük yardım ve faziletlere kavuşacaktır. Çünkü diyor Allah kafir, mümin, münafık, veli ve peygamber arasında ayrım yapmaz. Çünkü bütün insanlar aynıdır diyor haşa. Bu sözler küfürdür değerli kardeşlerim. Çünkü Kur'an-ı Kerim'i yalanlıyor. Allahu Teala Kalem suresinin 35. ayeti kerimesinde Müslümanlar kafirlerle bir tutulmaz buyurmaktadır mana olarak. Ve El-En'am suresinin 86. ayeti kerimesinde ve kullen feddalna alel alemin, Allah peygamberleri alemlerden üstün kıldı. Yani peygamberler en üstün yaratıklardır diye peygamberlerin diğer varlıklara, diğer yaratıklara üstün olduğunu ayeti kerimede bildiriyor. Bu adam hem Müslümanla kafiri hem de herhangi bir insanla peygamberleri eşit tutmaktadır. Bütün bu sözleri Kur'an-ı Kerim'i reddediyor. İmam Nesefi bakın ne diyor? En-Nesefiyye akidesinde şöyle diyor. Kur'an-ı Kerim'i reddetmek küfürdür. Dolayısıyla bu insanın Müslümanlıkla bir alakası yoktur. O halde değerli kardeşlerim, cübbe, sarık, sakal dediğimiz gibi bunlara itibar edilmemesi gerekir. Adam neye göre konuşuyor? Muhalif mi Kur'an-ı Kerim'e yoksa mutabık mı? Dağıstani aynı kitabın 19. sayfasında da şöyle diyor değerli kardeşlerim. Allahu Teala günü 3 kısma ayırmıştır. 8 saat ibadet, 8 saat çalışmak ve 8 saatte uyumak için. Her kim bu ayrıma razı olmaz ve uygulamazsa cehennem ehlindendir diyor. Bakın ne kadar batıl bir söz. Bu söylediği söz de İslam'a aykırıdır. Kur'an-ı Kerim ve hadiste de böyle bir şey yoktur, geçmez. Günü üçe bölün diye geçer tabii ki. Bu kısım geçer. Ama değerli kardeşlerim, Günümüzün Müslümanlarına baktığımız zaman bir kısım Müslümanların 8 saatten fazla çalıştığını görüyoruz. Çalışmak zorunda adam geçinebilmesi için. Bazıları iki işte çalışıyor. Yani ve bununla beraber farzları eksiksiz yerine getirdiklerini de görebiliyoruz, görmekteyiz. Şimdi soruyoruz, bu Müslümanlar cehennem ehlinden mi olacaklar? Yani ölçü lazım, ölçü gerekli, terazi lazım dinde. Ölçüp tartmak lazım. Konuştuğu sözün dinde yeri var mı yok mu? Bunu bilmesi gerekiyor bir insan. Bakın Dağıstani, Lübnan'da Envar gazetesinin Muhammed Meczub adlı muhabiriyle yaptığı görüşmede şöyle dedi. Bana gayble yani tüm gelecekle ilgili haberler geliyor dedi. Yani bütün gaybı bildiğini söylüyor. Ve kıyamet ne zaman kopacak diye sorulduğunda da şöyle demiştir. 105 veya 109 sene sonra. Yani tam tarih veriyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine kıyametin ne zaman kopacağı sorulduğunda ne demişti? Sorulan sorandan daha bilgili değildir bu konuda. Bu hadis-i şerifi de Müslim rivayet ediyor. 40 hadiste de geçiyor bu. Bakın Cibril hadisi diye bildirilen bu hadis-i şerifte. Yani Kur'an-ı Kerim'in Enneml suresinin 65. ayet-i kerimesinde de mana olarak geçiyor ki Allah'tan başka kimse gaybı yani tüm geleceği bilemez. Bu adam ne diyor? Tüm gelecekten, gaybten haberler aldığını ve kıyametin de ne zaman kopacağını söylüyor. Onların sözüne göre 2000'de kopması gerekiyordu. 20 sene geçti 2000 senesinin üzerinden. Ve Mehdi Aleyhisselam'ın çıkıp kendisinin görüştüğünü, yani Nazım Kıbrıs'ı diyor ki hocası Dağıstani'nin Mehdi Aleyhisselam'la görüştüğünü söylüyor. Bundan 30 sene önce ve görüştüğünde 20 yaşındaymış Mehdi Aleyhisselam. Mehdi Aleyhisselam mütevatir hadislere göre 40 yaşında çıkacağı biliniyor. Onun dediğine göre şimdi 50 yaşını geçti Mehdi Aleyhisselam, hala ortada yok. Dolayısıyla buralardan da bu kimselerin yanlış itikat, yanlış inanç üzerinde olduklarını, Müslümanları kandırdıklarını, aldattıklarını görebiliyoruz değerli kardeşlerim. Bakın Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kıyametin ne zaman kopacağını bilmiyorsa bu adam nasıl olur da bildiğini iddia edip kıyametin tarihini verebilir? Bakın aynı kitabın 21. sayfasında yine şöyle diyor. Her kim, bak ibareye dikkat edin. Her kim, yani burada herhangi bir Müslüman demiyor. Her kim, yani bunun içerisinde Müslüman da var, kafir de var bu sözün içerisinde. Diyor ki her kim fecirden bir saat önce, yani sabah namazı vaktinin girmesinden bir saat önce kalkıp hiçbir şey yapmadan, namaz kılmadan, zikir yapmadan sadece su, kahve, çay içmeye veya yemek yemeye kalkmış ise muhakkak ki ahirette geceyi ibadetle geçirenlerle haşrolunacaktır. Yani ne alakası var şimdi bunların?
Niye bunları söylüyor? Kendisine cahil olan insanları taraftar toplamak için. Aa ne kadar ya kolaymış, yemeğe içmeye kalkalım. Veyahut da diğer sözlerine göre. Mesela birazdan bazı sözler zikredeceğiz. Ağzınız açık kalacak nitelikte sözlerdir bunlar. Bakın bu adamın küfürleri o kadar çoktur ki hepsini tabii ki bu derste de sığdıramayız. Ancak aklı başında olan Müslüman bu adamın doğru yolda olmadığını anlar. Dolayısıyla körü körüne gözünü kapatmış bir şekilde bu adama tabi olmaktan vazgeçmesi gerekir. Bu adamın halifesi ve en büyük müridi Nazım Kıbrisi'dir. Bu Kıbrisi Abdullah Dağıstani'nin bu küfürlerle dolu kitabını tercüme edip dağıtmıştır. Bakın değerli kardeşlerim, bu da küfürdür. Çünkü içerisinde küfür olan bir kitabı olduğunu bildiği halde bastırıp, tercüme ettirip insanlara dağıtmak da küfürdür. Çünkü küfre rıza küfürdür. Nazım Kıbrisi faiz hakkında sorulduğunda faiz yiyebilirsin diyor. Kur'an-ı Kerim faizi haram kılmıştır denildiği zaman da cevabı ne? Dünyanın hepsi diyor faiz olmuştur. Bu cevabı veriyor. Ve bu şekilde ne yapıyor? İnsanlara kolay bir şekilde faiz yemenin yolunu da açmış oluyor. Faiz yiyenlerin kabirlerinden cin çarpmış gibi kalkacağını bildiriyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Faizin her türlüsü haramdır. Ayağımın altındadır buyuruyor Peygamber Efendimiz. Veda hutbesinde bunları bildirdi. Faizin her türlüsü haramdır. Ayağımın altındadır buyuruyor. Alan da veren de harama düşer. Sebep olan da harama düşer. Bakın değerli kardeşlerim, devam ediyoruz. Diyor ki yine yabancı mahrem olmayan kadınlarla tokalaşmanın caiz olduğunu söylüyor bunlar da. Hizbut Tahrir'in dediği gibi aynı bunlar da bu inançta. Bu fasit bir sözdür, bozuk bir sözdür. Çünkü Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu konu hakkında ne demişti? Sizlerden birinizin başına bir demir parçası ile vurulması yabancı bir kadınla tokalaşmasından daha iyidir. Bakın bu hadisi de Tabarani rivayet ediyor. Değerli kardeşlerim, Nazım Kıbrisi kendi cemaatinden olanlarla birlikte olduğu zaman namaz kılmıyor. Niçin namaz kılmıyorsun diye sorulduğu zaman bir keresinde ne dedi? Benim yerime birisi namaz kılıyor dedi. Yani bir başkasının yerine bir başkası namaz kılamaz. Bu fetvayı nereden çıkarmış acaba? Ve bir keresinde de ne dedi? Bizim işimiz batıni, sizin işiniz de zahiridir dedi. Yani biz namaz kılmayız diyor. Namaza gerek yok diyor bizim için. Bakın değerli kardeşlerim. Hatırlayın Abdülkadir Geylani'nin kıssasını. Şeytan ışık cümbüşü halinde Abdülkadir Geylani bir mağaraya çekilmiş ibadet ederken onun önünde belirdi ve ışıktan ses geldi. Şeytan tabii ki bu. Onu kandırmak istiyor Abdülkadir Geylani. Ey kulum Abdülkadir, ben senin Rabbinim dedi. Artık farz olan namaz ibadeti senden düşmüştür. Kılmana gerek yok. Sen öyle derecelere ulaştın.
Abdülkadir Geylani ne dedi? Gir kendi kılığına ey melun şeytan, sen ilah olamazsın dedi. Çünkü şekli var. Benim gibi konuşuyor, senin gibi konuşuyor. Sınırı var, ölçüsü var. Bir şeye benziyor. Sen dedi ilah olamazsın. Kendi kılığına girdi ve Abdülkadir Geylani'ye dedi ki, ben dedi 70 abidi böyle yaparak dinden çıkardım. Cahilce ibadet edeni. Bakın Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar yüce bir insan olması, hiçbir peygamberden namaz ibadetinin düşmemesini Abdülkadir Geylani dedi. Dedi ki biz kim olabiliriz ki dedi. Peygamberlerden namaz ibadeti düşmemiş. Onlar ölene kadar kılmışlar. Yani biz o mertebeye ulaşmamışken, onlara bu farz ibadeti ölene kadar devamlı kalmışken bizden nasıl düşecek? Yani ama bunun gibileri işte şeytan kandırdı. Namaz kılmaz bir hale geldiler ve bu namaz kılmayış sebeplerinde bizim işimiz batıni, sizin işiniz ise zahiridir dedi. Değerli kardeşlerim, bakın bazı insanların şekilleri, elbiseleri sizleri yanıltmasın. Dikkatli olunuz. Çünkü dinimiz şekil ve elbiseleri takip etmeyi değil, Peygamber Efendimiz'i, sahabeleri ve ehli sünnet vel cemaati takip etmeyi emreder değerli kardeşlerim. Bundan dolayı Abdullah Dağıstani, Nazım Kıbrisi ve benzerlerinden sakının ve uzak kalınız. Müslümanları da bu tip insanlardan uyarınız değerli kardeşlerim. Bunlar insanları şerre, dalalete çağıran kimselerdir. Bunlar insanları cehennemin davetçileri olarak ortaya çıkmış kimselerdir. Allah korusun. Bizleri, ehillerimizi, kardeşlerimizi, tanıdıklarımızı korusun Yüce Rabbim ki ehli sünnet inancı ancak bu inançta sabit kalmamıza vesiledir. O halde öğreneceğiz. Bu insanların sapık fırkaların sapıklıklarını insanlara ulaştıracağız, anlatacağız ki insanlar bilsinler. Peygamber Efendimiz Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifini unutmayalım. Ne zamana kadar facirin, fasığın hakkında konuşmaya korkacaksınız? Anlatın yaptıklarını insanlara bilsinler, ondan sakınsınlar. Anlatın ki onlar bilsin. Anlatmazsan nereden bilecek? Onun için değerli kardeşlerim bu vazifeyi üzerimize bir görev bildik. İnsanlara ulaştırmak için gücümüz yettiği kadar, dilimiz döndüğü kadar sapık fırkalardan insanları uyarmalıyız. Üzerimize gücümüz yettiği zaman farzdır bu. Bundan ihmal kalmayalım, insanlara ulaştıralım, hakkı beyan edelim, cennetin yolunu insanlara bildirelim, cehennemin yolunu insanlara bildirelim, aradaki farkı gösterelim ki ancak ve ancak kurtuluş selamet yurdu olan cennettedir. Allahu Teala sonumuzu hayırlı eylesin. Kamil bir iman üzere yaşayıp kamil bir iman üzere vefat etmeyi bizlere nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, yarın inşallah hilal takibi yapacağız. Bu hatırlatmayı tekrar yapalım buradan. Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bizler ummi bir milletiz. Yani Peygamber Efendimizin ümmetinin çoğu okuma yazma bilmezdi.
Dolayısıyla aylar ya 29 ya 30 çeker. Her kameri ay ya 29 veyahut da 30 çeker. Dolayısıyla her ayın 29. günü hilal takibi yapılır. Hilal görülürse o ay bitmiş, ertesi günün biri başlamıştır. Görülmezse ay 30'a tamamlanır ve ondan sonraki gün bir gelir. Dolayısıyla yarın Ramazan ayının 29. günüdür. Yarın akşam hilali takip edeceğiz. Eğer hilal görülürse cumartesi günü bayramdır. Hilal görülmezse pazar günü bayramdır kardeşlerim. Dolayısıyla yarın akşam bizlerden haber bekleyiniz. Haberler ulaştığı zaman da ona göre gereğini yaparız inşallah. Rabbim bizleri Ramazan ayını tamamlamayı, layıkıyla tamamlamayı nasip eylesin. Bu mübarek Ramazan ayı hürmetine bütün günahlarımızı bağışlasın, affı mağfiret eylesin. Hayırları, taatleri yapabilecek güç, kuvvetli bir bedene sahip olmayı bizlere nasip eylesin. Yüce Rabbim bayrama ulaşmayı da nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, küsler barışsın, fırsat bilsin bayramı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 3 günden fazla değildir Müslümanın küslüğü. 3 günden sonrası haramdır buyuruyor. Dolayısıyla küsler barışsın, bayramı fırsat bilsin, dargınlar barışsın, aralarımızı düzeltelim, akraba ziyaretlerine önem gösterelim. Bu zamanda biliyorsunuz koronavirüsü var, ziyaret edilemiyor. Telefonlarla bu işleri yapalım, ihmal etmeyelim. Telefon aç, hal hatır sor, küs olduğunu bile ara. Bu fırsattır işte. Allah-u Teala'nın bu nimetlerini hayırlı bir şekilde değerlendirmeyi Yüce Rabbim bizlere nasip eylesin. Allahu Teala Azze ve Celle en iyisini bilendir. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allah'a emanet olunuz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Saçlarının bir teline dokunabilsem, seni rüyamda bir görebilsem, bu canımı sana feda ederim. Sen benim canımsın, can Muhammed'im. Bu canımı sana feda ederim. Sen benim canımsın, can Muhammed'im. Mekke'den ayrılınca doldu gözlerim, Gözlerim hep senin için. Yeter ki yanında ben kalaydım senin. Sen benim canımsın, can Muhammed'im. Mekke'den ayrılınca doldu gözlerim, hüzünlü gözlerim hep senin için. Yeter ki yanında ben kalaydım senin. Sen benim canımsın, can Muhammed'im. Keşke Taif'te seninle ben de olsaydım. Sana gelen taşlara engel olsaydım. O mübarek yüzüne hayran oldum. Sen benim canımsın, can Muhammed'im. O mübarek yüzüne hayran oldum. Sen benim canımsın, can Muhammed'im. Mekke'den ayrılınca doldu gözlerim, hüzünlü gözlerim hep senin için. Yeter ki yanında ben kalaydım senin. Sen benim canımsın, can Muhammed'im. Mekke'den ayrılınca doldu gözlerim, hüzünlü gözlerim hep senin için. Yeter ki yanında ben kalaydım senin. Sen benim canımsın, can Muhammed'im.